Selamlar dostlar. Bugün bu videomda VenomRP'de nasıl base yapılır, püf noktaları nelerdir, nelere dikkat etmeliyiz, bunları anlatacağım. Öncelikle build'imizi yani build yapacağımız yere şöyle build yazıyoruz kapının önüne. Bu build yazısı ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu build yazısı sizin raid yemenizi önlüyor. Yani buraya build yazan bir yere birisi raid atamaz çünkü build'dedir yani, anladınız mı? Build'deki adama raid atılmaz, yasaktır. Şimdi kapıları kilitliyorum. Birisi rahatsız etmesin diye. Şimdi build yapmanın temel noktalarına değineceğim. Öncelikle Q menüden şöyle rastgele bir prop oluşturalım. Mesela şu varil. Varili gözüme kestirdim. Şimdi bu varili fizik silahıyla tuttuğum zaman bunu mouse tekerleğini öne doğru çevirirsem eğer prop benden uzaklaşır. Eğer ki mouse tekerleğini arkaya doğru, yani arkaya doğru çevirirsem prop bana yakınlaşır. Yani böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Bu birinci temel şeyde bilgiydi. İkinci temel bilgi, prop'u tuttuğumuzda E'ye basılı tutup mouse'umuzu çevirirsek prop da dönecektir. Çevrilecektir yani. Prop dönüyor görmüş olduğunuz üzere. Ve eğer ki Shift artı E'ye basarsak prop düzgün bir hal alır, yani düzleşir mi desem, yani nasıl iyi hitap ediliyor buna bilmiyorum ama Shift artı E'ye basarsak şöyle düzgün bir hal alır. Eğer ki Shift artı E'ye basılı tutup mouse'umuzu çevirirsek düzgün bir şekilde döner. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle bir şeyler yapılabilir yani. Aa, ne oldu lan? Yerin içine girdi. Neyse. Yani temel 3 bilgi buydu. Şimdi base'imizi yapmaya geçelim. Ben base yaparken siz de gözlemleyip işte araçların ne işe yaradığını vesaire öğrenebilirsiniz. Ben işte özel olarak araçlara değinmeyeceğim. Base yapacağım sıfırdan yani. Örnek amaçlı. Şimdi öncelikle tek taraflı bir prop eklemek istiyorum ben. Bu tek taraflı prop'umuzu şöyle kapının yanına yere ekliyorum. Tabii kapıyı da bug'a sokmayacak bir şekilde olması lazım. Şöyle kapı açılıp kapanılabiliyor. Tamam. Bu tek taraflı prop boyanması gerekiyor tabii tek taraflı olması için. Gördüğünüz gibi buradan da buradan da görülebiliyor şu an. Mesela bunu şuna boyadık. Gördüğünüz gibi artık tek taraflı oldu. Bu arada bu yere tam hizalı değil. Şöyle bir şey yapalım.
Şöyle Shift artı ile düzeltiyorum. Tamam. Şimdi benim kafamdaki şey bambaşka olduğu için şöyle prop çıkartıp bunun üstüne çıkmam gerekiyor. Veya üstüne çıkmayayım. Şöyle bir tane daha prop çıkartayım ki iyice görün. Şimdi şurada kısıtlamalar bölümünün en üstünde bir tane araç var. Bu araçtan Move yazan yere tıklıyoruz. Pardon, Move yazan yere değil. Bu başka bir şey. Yani bu aracı alıp direkt ulan yanlış anlattım az. Bir saniye. Bu aracı tıkladığımız zaman şurada bir değer göreceksiniz. Bu değer probe'un ittirilme değerine gösterir. Yani mesela ben buraya 100 girersem probe'a sağ tıkladığım zaman bu araçla probe yani 100 birim uzaklaşır. Şimdi ben buraya 10 yazıyorum ve üstüne sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yere çöktü. Yani yere battı mı deniliyor, ne deniliyor işte bilmiyorum. Şimdi bu kadar yeterli mi? Yeterli değil. Bunu 5'e düşürüyorum. Şöyle 5. Sonra bir tık daha yapacağım bunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi boy hizasına geldi. Buradan iki tarafta görebilir. Şöyle sıkabiliriz. Şimdi bu propları siliciyle siliyoruz. Silici. Şimdi ben böyle bu bir saniye. Ah, tamam, geldim. Şimdi ben bu probun kopyalanmasını istiyorum. Böyle sağ tarafa doğru gitmesini istiyorum. Bunun için sticker aracını kullanıyoruz. Ben sağa doğru kopyalanmasını istediğim için şöyle right'ı seçiyorum buradan. Gördüğünüz gibi kopyalıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi ise şu plastik kısmından prop bulacağım bir tane. Şu yeterli mi? Ha, şu tamam. Şu yeterli. Shift artı E'ye basıp düzeltiyorum. Sonra buradan tekrardan bu araca gelip buradan Move seçeneğini işaretliyorum. Sonra bunu şu köşesine sağ tıklıyorum. Pardon, sol tıklıyorum. Sol tıkladım. Gördüğünüz gibi tabii biz bunu yanlış yaptık. Bir saniye.
Tamam. Bunu Shift artıya basılı tutup mouse'u aşağıya doğru çeviriyorum. Tamam. Sonra buraya tıkladık. Şimdi şuraya hizalamak kalıyor. Bir saniye, şu taraftan yapmayalım. Şu taraftan yapalım. Şöyle karşıya geçelim hatta. Kapıyı buga sokmayacak şekilde olsun yeter. Bakın kapı buga sokuldu mu? Tamam, sokulmamış. Bu böyle iyi. Şimdi düğmeli bir sistem yapacağım. Düğmeye bastığımız zaman burası açılacak. Buradan rakibi vurabileceğiz. Öyle bir şey kurdum kafamda. Şimdi buradan tekrar sağa doğru çoğaltıyorum bunları. Burada bir orantısızlık oldu ama yapacak bir şey yok oraya da. Şimdi ben bu base'in burada şöyle bir özelliği olmasını istiyorum. Yukarı çıkıp vurabilelim istiyorum. O yüzden yukarısını tam kapatmayacağım. Şu kısmını da tam kapatmayacağım, yani şu kısmını. Tek taraflı korumamı alıyorum yine. Bunu yan yatırıyorum. Şöyle yan yatırdım. Sonra bunu şöyle bir saniye. Shift artıya basıp düzeltiyoruz. Tamam. Tamamdır. Sonra bunu da sticker'la şey yapıyoruz. Çoğaltıyoruz. Şöyle up. Tamam. Oldu. Fakat bu düzgün mü oldu? Şuna bakmam gerekiyor. Tamam. Her neyse. Şimdi materyali alıyorum. Buradan boyuyorum bu tek taraflı propları. Boyadıktan sonra hatta şunları da boyayalım. Tamamdır. Şimdi ben üstten vurmalı bir yer yapmak istiyorum. Buradan plastiğe geliyorum. Ardından şöyle bir çıkılabilir bir merdiven tarzı bir şey istiyorum işte. Tamam, şöyle olsun. Sonra şöyle tekrardan bunu alıp sağ tık yapalım. Pardon, sol tık. Her seferinde karıştırıyorum. Fakat bu olmadı. Niye olmadı? Bir saniye, yanlış bir şey yaptık çünkü.
Tamam. Tamam, şimdi olması gerekiyor. Şunu şuraya hizalıyorum. Tamamdır. Oldu. Şimdi bunun daha uzunluğunu alıyorum. Shift artı E'ye basıp düzeltiyorum. Sonra bunu tıklıyorum. Ve şuraya oturtuyorum. Tabii bu buraya taşmış oldu görmüş olduğunuz gibi. Bunu tekrardan bu araçla şunu değerine 15 yapalım. Sağ tıklayarak şöyle ittirelim. 5'e indirelim şunu. Sağ tık, sağ tık. Tamam, bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi artık şöyle üstten çıkıp vurabileceğiz. Tabii şurada bir boş bir alan kaldı. Buraya da hemen dolduralım. Shift artı H. Şunu da şöyle yapalım. Bu arada bu yakınlaştırıp uzaklaştırmaya, yani dürbün olayını B tuşuna basarak yapabilirsiniz. Eğer B tuşuna bastığınız zaman böyle dürbün çalışmıyorsa şunu yazın. Int B artı zoom. Bunu yazın, artık olacaktır. Şimdi ben bu base'e ekstra bir şey eklemek istiyorum. Öncelikle burası çok geniş oldu. Çok geniş olduğu için birazcık daraltacağım. Şöyle hatta şunu kullanırsak daha sağlıklı olur. Şöyle sol tık. Ama gerçi bir saniye, ben yanlış yapıyorum. Şuradan sol tık yapmam gerekiyor ki şöyle olsun. Tamam, bu aradan geçebiliyoruz mu? Okey. Şimdi yapmak istediğim şeyi yapacağım fakat kapı bug'u giriyor mu? Girmiyor. Güzel. Yapmak istediğim şey şu. Buradan da bir vuruş yeri yapmak istiyorum. Şöyle merdiven koyacağım buraya. Sonra buradan şöyle sağ tık yapıp ittiriyorum. Şöyle şu merdivene yapabilecek şekilde. Şöyle bir tık daha yeterli olacaktır. Aynen. Bakalım kapı bug'a giriyor mu? Evet, giriyor muhtemelen. Yok, girmiyormuş. Tamam. Güzel. Ya düşündüğüm şey buradan çıkıp böyle vurabiliriz. Şimdi sticker'la tekrardan şöyle sağ tarafa doğru Sağ taraf olmuyor. Back de olmuyor. Bu ne lan? Up, up oldu. Ama biz sağa doğru istiyoruz. Niye olmuyor? Olmuyorsa o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradan tekrardan şunu yapalım. Tamam. Son olarak da şu küçük şeyden koyalım. Şundan koyalım. Tamamdır. Şimdi kapıları ve düğmeleri ekleyelim. Kapıları şöyle şunların arasına koyarsak güzel olur. Şöyle hafif bir yakınlaştıralım mouse tekerleğiyle. Tamam. Sonra şöyle şuraya da ekleyelim. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Siz base'inize en az iki adamın yan yana durabileceği bir genişlikte koridor yapmanız gerekiyor. Yani en az iki kişi yan yana durabilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten iki kişilik bir yer var burada. Ayrıyeten şöyle bir şey de var. Bu ulan ne diyecektim ben? Unuttum. Unuttum. Neyse, aklıma gelince söylerim. Şimdi buraya keypad ekliyoruz. Şöyle S keypad. Parmak izli istiyorum ben. Çünkü şey oluyor yani, şifre olunca uğraştırıyor. Şimdi bir kere kapı olmasını istediğim yere tıklıyorum. Bir tane de şöyle keypad'in konmasını istediğim yere tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Ben 3 tane kapı ekleyeceğim. Şuraya bir tane kapı ekleyeyim. Şuraya tıkla, tıkla, tamam. Oldu. Gayet iyi. Şimdi bu arada şunu söyleyecektim ben daha demin, unuttum. Şimdi aklıma geldi. Bir base'e maksimum 4 adet fading door'lu kapı eklenilebilir diye biliyorum ben. Yani 4'ten fazlasına çıkmayın. Ne olur ne olmaz. Belki yani ben yanlış biliyorsam bile söyleyeyim dedim. Yani ben 4 diye biliyorum. Bütün sunucularda aslında böyle.
Yani öyle bir bilgi vereyim dedim. Şimdi bunları materyalle boyayalım. Kırmızıya boyamak istiyorum ben. Şöyle üstü de boyayalım. Şu merdiveni vesaire hep boyayalım. Şu kapıları yeşile boyamak istiyorum daha güzel bir görüntü olması için. Onun haricinde bir sıkıntı var mı? Şu an yok gibi gözüküyor. Bakalım Keypad'de kliklenebiliyor mu? Evet. Evet, tamam, bunlarda sıkıntı yoktur. Şimdi buralara düğme ekleyeceğim. Öncelikle şöyle düğme. Şunun düğme tuşunu Ü'ye atadım. Birisi mi var lan? Tamam, birisi yok. Pencere 1. Şunu da pencere 2, yumuşak G. Tamam, pencere 3. Bunu da tuşunu P'ye atıyorum. Şöyle. Tamamdır. Şimdi fading door atamamız lazım bunları. Yani bu butonların çalışabilmesi için. Şunu Ü'ye atadım. Çalışıyor. Yumuşak G'ye atadım. Çalışıyor. P'ye atadım. Bu da çalışıyor. Tamamdır. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu diyelim ki size raid atıyorlar. Siz savunuyorsunuz ve sıkmak için bu şeyi açıyorsunuz diyelim. Pencereyi açıyorsunuz diyelim. Siz bu pencereyi açtıktan 5 saniye sonraya kadar kapatamazsınız. Yani 5 saniye geçmesi gerekiyor. 5 saniyeden önce kapatamazsınız bunu. Kapatırsanız Fading Door Abuse'dan warn yiyebilirsiniz. Yani ben öyle biliyorum ya. Tam emin değilim aslında. Fakat yine de bir admin'e sorun yani. Sorun, ben bilmiyorum. Tamam, bunu da yaptığımıza göre aslında base tamamlandı. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Base yaparken ki kullandığım bütün araçları vesaire ekledim. Yani bu videoda gösterdim. Yani bu arada işiniz bittikten sonra, yani build'iniz bittikten sonra şu build yazısını silin. Silinmiyorsa o zaman yararlı şeylerden geri al kısmından text screens'e basın, silin. Sonra buraya da kosu ekleyebiliriz artık. Base'imiz bitti. Kosumuzu ekledik. Buraya giren ölür artık. Tamam. Şimdi Şuraları kilitleyelim. Bu arada bu base'i, yani base'inizi bitirdikten sonra call admin yazarak base'inizi onaylatabilirsiniz admin'e. Yani onaylatmakta fayda var. Her insan hata yapabilir. Siz de hata yapmış olabilirsiniz yani her türlü admin'e onaylatmanızı öneririm. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.